Evet arkadaşlar, Kazı Kazan kartında Saleh Salahov için kazıdığım ikinci karttan on T L ödülümüz var. Görmüş olduğunuz gibi. Serkan Bolu için kazıdığım kartım bu. Bu esnada kayda basmamışım arkadaşlar. Ayvaz Bey için kazımış olduğum kartım buydu. Ayvaz Çıraklar için yine kayda basmamışım. Nerede fark ettim? Pınar, pardon, Aynur Aslan da kartı kazırken ekrana baktım. Kusura bakmayın, ee, özür dilerim. Yayın bir anda durmuş, fark etmedim. Zaten üst tarafı açtım ve burada fark ettim. Lütfen kusura bakmayın. Evet, sembollerimiz çuval, anahtar, uçak, yüzük ve tavşan. İlk sembolümüz taç çıktı. Yonca, tren, kart, hazine, yıldız, bavul, elmas, nar ve zar, yat, <clears throat> cüzdan, balon, altın, kasa, kolye, ev, atnalı, altın ve araba. Aynur Hanım için kazımış olduğum kartım görmüş olduğunuz gibi boş arkadaşlar. Kardeşi Pınar Aslan <clears throat> Pınar Aslan için de kazıyorum. Kusura bakmayın. Numaralarımız kırk üç, kırk altı, on ve kırk beş. on yedi, yirmi altı, otuz dokuz, altı, yirmi dört, kırk iki, otuz, kırk yedi, yirmi sekiz, on bir, elli, beş, on sekiz, yirmi üç ve on beş. Bu kartımızda görmüş olduğunuz gibi boş arkadaşlar. Teşekkürler. Süleyman Kırat, milyoner.
sekiz, on dört, yirmi yedi ve on altı. on, üç, otuz altı, otuz, otuz iki, yedi, elli, otuz sekiz, otuz yedi, dört, otuz dokuz, yirmi sekiz, yirmi altı, kırk iki ve kırk sekiz. Bu kartımızda görmüş olduğunuz üzere boş. Teşekkürler. Azimet Babayev. iki adet altın kartımız. Bonusumuz boş. on T L, beş T L, iki yüz bin, beş T L, bin T L ve beş T L. İlk kartımızda beş T L'miz var arkadaşlar. İkinci kartımızın bonusu boş. on bin, beş T L, bin, iki yüz bin, iki yüz bin ve on T L. İkinci kartımız boş arkadaşlar. Teşekkürler. Reşit Aslan tavuk. Kazıyalım. Nar, yıldız, yüzük, pasta, kasa, taç, atnalı ve kolye. Bonus bir boş, bonus iki boş. <coughs> Muhammed K. iki adet altın kazıyalım. Bonusumuz boş. yüz T L, yirmi T L, iki yüz bin, bin T L, bin T L ve on bin T L. İkinci kartımız ödülü boş. beş T L, on bin, on bin, bin, bin ve beş T L. Teşekkürler. Yıldız eksik ona katla kazıyalım. yirmi dokuz, kırk, otuz altı ve on altı. yirmi dokuz, on T L'miz var. on altı, on T L'miz var. yirmi dokuzda on T L. Evet arkadaşlar, bu kartımız yüz T L. Şöyle açalım ödüllerini.
Evet, şuraları da açalım. Evet, şurada görmüş olduğunuz gibi Z ve Z var. yüz T L. Teşekkürler. Cennet Toro, milyoner. Cennet Hanım için de kazıyalım. kırk beş, otuz dokuz, otuz bir ve kırk altı. yirmi dokuz, bir, on altı, iki ve dokuz. on sekiz, on iki, kırk dokuz, kırk iki, otuz altı, yirmi altı, on, on beş, kırk yedi ve otuz beş. Bu kartımızda arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere boş. Şu ana kadar milyonerler kartı çoğu boş çıktı arkadaşlar. Kenan Bayak. Kenan Bey çok sevgiler, saygılar. Kenan Bey için de kazıyalım. Şans abimiz de olsun. altı, otuz altı, otuz iki ve yirmi sekiz. otuz yedi, yirmi beş, dört, yirmi dokuz, yirmi bir, bir, kırk beş, on iki, otuz bir ve yedi. Kenan Bey, sizin için bir de altın yumurta kazıyacağım. Bonuslarımız boş. Araba, uçak, yüzük, nar, kedi, yonca, atnalı ve kasa. Bu kartımız da boş. Sağlık olsun. Teşekkürler. Hüseyin Kahraman, milyoner. Peki. otuz altı, bir, yedi ve otuz sekiz. kırk dokuz, kırk dört, otuz bir, kırk altı, on üç, sekiz, otuz beş, otuz dokuz, on sekiz, beş, yirmi dokuz, yirmi beş, otuz altı, kırk T L.
on beş ve on dört. Bu gecenin kuponlarından milyoner otuz altı ile kırk T L ikramiyesi var arkadaşlar. Teşekkürler. Zeynep Kaplı. Ona katla kazıyorum. otuz iki, altı, yirmi altı ve otuz yedi. on bir, on üç, yirmi dokuz, otuz dört, yirmi üç, kırk iki, kırk yedi, dört, kırk ve otuz altı. Bu kartımız boş arkadaşlar. Teşekkürler. Yağmur Sirinli. İki adet altın kazıyacağım Yağmur Hanım için. Bonusumuz boş. iki yüz bin ve yüz T L. beş T L, yüz T L, iki yüz bin, on bin. Bonusumuzda beş T L'miz var. beş T L, beş T L. bin T L, on bin. Evet arkadaşlar, bu kartımızda da on T L'miz var. Teşekkürler. Mustafa Toplar, Para Yağmuru. Sembollerimiz ev, araba, tavşan, bavul ve kolye. Balon, anahtar, kasa, taç, kart, altın, uçak, yat, yıldız, hazine, elmas, yonca, altın, tren, nar, kasa, zar, yüzük, çuval ve at nalı. Bu kartımız görmüş